İkranur Tirsi, Serdar ve Nazlı Tirsi çiftinin kızları olarak iki bin on üç yılında dünyaya gelmişti. Tirsi ailesi hayatlarını Giresun'un Bulancak ilçesindeki İcilli köyünde devam ettiriyordu. İkranur'un ailesi normal şartlarda hayatlarını İstanbul'da devam ettirirken, maddi imkanları göz önünde bulundurarak memleketleri Giresun'a dönme kararı almışlardı. yirmi yedi Haziran iki bin yirmi günü, Tirsi ailesi için diğer günlerden farksız şekilde başlamış, ancak aynı şekilde sonuçlanmamıştı. Köyde bulunan yedi yaşındaki İkranur, kuzenleriyle birlikte oynamak için dışarı çıkmış ancak geri dönmemişti. Aile, kendi imkanlarıyla çevrede arama yapmış ancak küçük kıza ulaşamamış ve ilçe jandarma komutanlığına giderek kızları hakkında kayıp başvurusunda bulunmuştu. Ailenin bulunduğu köy, küçük bir köydü. İkranur, köy ve çevresini öğrenmişti. İkranur'un kaybolma ihtimali çok düşüktü ve köy sakinleri birbirlerini tanıyan ailelerden oluşuyordu. Akşam saat dokuz sıralarında, jandarma, AKUT ve AFAD ekiplerinin katıldığı arama çalışmalarında İkranur'a ait bir ize rastlanılamamış ve küçük kızı bulmak için termal kameralar, dronlar ve iz arama köpekleri kullanılmıştı. Ancak yüz elli görevlinin bulunduğu arama çalışmalarında üç yüz yetmiş hektarlık alan içerisinde bir sonuca ulaşılamamıştı. Fındıklıklar, dere yatakları, yol kenarları aranmış ancak küçük kızdan bir iz tespit edilememişti. Aranan köy yol üzerinde bulunan bir nokta değildi. Yani İkranur'un kaybı ile ilgili olarak yabancı bir insanın köye giriş çıkış yapmış olma ihtimali düşüktü. Köye giriş çıkışlar kontrol altına alınmıştı. Araştırmayı yürüten ekipler neler yaşandığını belirleyebilmek için İkranur'u son gören kişilerin bilgilerine başvurmuştu. Bilgi veren İkranur'un amcası on üç yaşındaki Sinan, İkranur'u ve arkadaşları Yusuf ile Turan'ı, Harman denilen noktada bulunan bir erik ağacının yakınlarında oyun oynarken görmüş ve çocukları orada oynamamaları gerektiğini, çevrede bulunan köpeklerin kendilerine saldırabileceğini belirterek onları oradan uzaklaştırmıştı. Verilen bilgiye göre Sinan çocukları bulundukları noktadan uzaklaştırdıktan sonra arkadaşının evine gitmiş, geri dönerken de İkranur'un arkadaşı Yusuf'u görmüş ve İkranur ve Turan'ın nerede olduğunu sormuş. Yusuf ise Sinan'a Turan'ın eve gittiğini, İkranur'un ise aşağıya gittiğini söylemişti. Sinan'ın iddiaları bu yöndeydi. Sinan, İkranur'un gittiği söylenen güzergah üzerinde ilerlemiş, ancak İkranur'u görmemişti.
Sinan akşam saat altı buçuk sıralarında eve dönmüş, evde bulunan aile Sinan'a İkranur'u görüp görmediğini sormuştu. Sinan, kendisine yöneltilen sorular karşısında arkadaşlarının kendisine İkranur'un evin aşağısında bulunan kısma doğru ilerlediğini söylediklerini aktarmış, ailede Sinan'dan İkranur'u bulup eve getirmesini istemişti. Sinan bahsettiği noktaya giderek İkranur'u aramış ve bulamamıştı. Araştırmayı yürüten jandarma ekiplerinin elde ettikleri bilgiler bu yöndeydi. Yapılan araştırmada diğer aile bireylerinden de bilgi alınmaya devam edilmişti. Sinan'ın vermiş olduğu bilgiler üzerine araştırma devam ederken, aile bireylerinden birinin vermiş olduğu bilgi yaşanan olayın anlatıldığı gibi olmadığı düşüncesini akla getiriyordu. Belirtilen bilgiye göre İkranur, kardeşine kendisinin ineklere bakmaya gideceğini ve kardeşine sen gelme dediği iddia edilmişti. Belirtilen bu detay, bazı bilgilerin doğru olmadığı düşüncesini ortaya çıkarıyordu. Çünkü İkranur'un ineklere bakmaya gideceğini belirttiği saatte, ineklerle amcası Sinan ilgileniyordu. Bu durumda Sinan'ın vermiş olduğu bilgiler ya eksik ya da yanlış olmalıydı. Sinan, hayvanlarla ilgilendiği sırada yanına gelen İkranur'u görmemiş olamazdı. Ya da İkranur ineklere bakmak için evden ayrılmış, ancak ineklere bakmaya gidememişti. Sinan kendisine yöneltilen sorular karşısında İkranur'u hiç görmediğini belirtiyordu. Köyde yapılan arama çalışmaları devam ederken, çalışmaların üzerinden üç gün geçtikten sonra, otuz Haziran iki bin yirmi günü saat on dört sıralarında, küçük İkranur'un cansız bedeni yaşamış oldukları İcilli köyünde bulunan evlerinden yedi kilometre uzaklıktaki Salman mevkisi, Adaköy Deresi'nde bulunmuştu. yedi yaşındaki küçük kızın cansız bedeni otopsi yapılmak üzere Adli Tıp Kurumu'na kaldırılmış ve araştırma çalışmaları derinleştirilmiş, yaşanan olay arama çalışmalarından farklı bir noktaya evrilmişti. Çünkü küçük kızın cansız bedeninin bulunmuş olduğu dere daha önce ekipler tarafından aranmış ve bir ize rastlanılamamıştı. Ancak arama çalışması yapıldıktan sonra, o derede küçük kızın cansız bedenine ulaşılması yaşanan olayın bir kaza olamayacağının en önemli göstergesiydi. Küçük kızın hayatını sonlandıran kişi veya kişiler, yaşanan olay sonrasında İkranur'un cansız bedenini bir yerde gizlemiş ve arama çalışmaları bittikten sonra dereye getirerek cansız bedeni atmış olmalıydı. Bu durum, şüpheli kişi veya kişilerin arama çalışmalarını yakından takip ettiğini ve planlı olarak hareket ettiğini gösteriyordu. İkranur'un cansız bedeni üzerinde yapılan ön incelemede dikkat çeken bir yaralanma izi bulunmuyordu. Cansız beden ayrıntılı inceleme yapılması için Trabzon Adli Tıp Kurumu'na gönderilmiş ve elde edilen bulgular yaşanan olayı daha da şüpheli hale getirmişti.
Öğrenilen bilgiye göre, İkranur'un hayatını kaybetmesinin sebebi dere yatağında boğulmaydı. Ancak dere yatağının yüksekliği ayak bileği hizasındaydı ve küçük kızın kıyafetleri üzerinde dere yatağına düşme veya sürüklemeyi gösterecek bir iz bulunmuyordu. Bu durum İkranur'un kişi veya kişiler tarafından dere yatağına götürülerek hayatının sonlandırılması ihtimalini ortaya koyuyordu. Ortaya çıkan bu detaylarla birlikte evi dere yatağına yakın olan bir köylünün vermiş olduğu bilgiler araştırmada katkıda bulunmuştu. Köylünün vermiş olduğu bilgide, cansız bedenin bulunmadan önce o bölgeden üç kez çığlıkların duyulduğunu belirtmişti. Bölgede yapılan çalışmalarda, İkranur'un cansız bedenin bulunduğu noktada kime ait olduğu bilinmeyen, yeni oluşmuş bir ayak izi tespit edilmiş, yapılan incelemede izin bir erkeğe ait bottan çıktığı belirlenmişti. Belirlenen izler dere yatağından, cansız bedenin bulunduğu noktaya kadar devam ediyordu. Yapılan çalışmalar yaşanan olay ile ilgili önemli detayların ortaya çıkmasını sağlarken, cansız beden bulunduktan tam sekiz ay sonra, hayatını kaybeden yedi yaşındaki İkranur'un, halası Ayşe, amcası Sinan ve akrabalık bağının bulunduğu yedi kişi, yaşanan vahşet dolu olay ile ilgili olarak sorguya alınmıştı. Yapılan sorgularda, yirmi beş yaşındaki halası Ayşe ve on üç yaşındaki amcası Sinan'ın vermiş olduğu çelişkili bilgiler dikkat çekiyordu. Gözaltına alınan kişilerden yedi kişi serbest kalırken, Ayşe ve Sinan sorgulanmaya devam edilmiş ve olayın yayınlandığı dönem on üç yaşında olan Sinan vahşet dolu olayı itiraf etmişti. Sinan'ın vermiş olduğu bilgiye göre Sinan ve İkranur birlikte oynarken Sinan İkranur'un sırtına vurmuştu ve İkranur yere düşmüştü. İkranur, canının yanmasıyla ağlamaya başlamış, Sinan ise ağlamasını durdurmak için ağzını kapatmıştı. Sinan büyüklerin İkranur'un ağlama sesini duyarsa kendisine çok kızılmasından korkmuştu. Ancak İkranur, ağzı ve burnunun kapalı olması sebebiyle nefes alamamış ve hayatını kaybetmişti. Yaşanan olay ile ilgili olarak Sinan'ın vermiş olduğu bilgiler bu şekildeydi. Sinan'ın ablası Ayşe'nin vermiş olduğu bilgilere göre ise inekleri otlatmak için dışarı çıkmış, daha sonra da ihtiyacını karşılamak için eve gelmişti. Sinan, eve geldiğinde yaşanan olayları ablasına anlatmış ve ablasını İkranur'un cansız bedeninin bulunduğu noktaya götürmüştü. Ayşe, olay yerine gittiğinde İkranur'un cansız bedeni sırtüstü şekilde yatar halde yerde duruyordu.
Ayşe, abilerinden çok korktukları için yaşanan olayı kimseye söylememe kararı aldıklarını ve buldukları bir çuvalın üzerine İkranur'un cansız bedenini yatırdıktan sonra, cansız bedeni dere yatağına götürdüklerini, dereden akan soğuk suyun İkranur'un kendisine gelmesini sağlayabileceğini düşündüklerini anlatmıştı. Ancak İkranur olay yerinde hayatını kaybetmişti. İkranur'un tepki vermediğini gördüklerinde ise cansız bedeni orada bırakarak geri döndüklerini anlatmıştı. Alınan bilgiler doğrultusunda yapılan teknik incelemede Ayşe'ye ait cep telefonunda bulunan bir not ise farklı bir detay olarak belirlenmişti. Bulunan notta yirmi yedi Haziran günü İkranur'un yıl dönümü olarak belirtilen bir not bulunmuştu. Bu not aslında İkranur'un kaybolduğu gün hayatını kaybettiğini gösteriyordu. Yaşanan vahşet dolu olayın ortaya çıkması ile olayın yaşandığı dönem on üç yaşında olan amca Sinan hakkında çocuğu tasarlayarak kasten hayatını sonlandırma suçundan on iki ile on beş yıl, yaşanan olayda Sinan'a yardımcı olan Ayşe hakkında ise suç delillerini yok etme, gizleme veya değiştirme suçundan beş yıla kadar hapis istemi ile dava açılmış ve Giresun Cumhuriyet Başsavcılığı'nın hazırladığı iddianame ikinci Ağır Ceza Mahkemesi tarafından kabul edilmişti. Ayşe ve Sinan, on beş Şubat iki bin yirmi bir günü tutuklanarak cezaevine gönderildi. Konunun ele alındığı davada mahkeme heyeti, Sinan'ı müebbet hapis cezası ile cezalandırırken, suçun işlendiği tarihte yaşının küçüklüğü göz önünde bulundurularak almış olduğu müebbet hapis cezası on bir yıla indirildi. Ayşe'ye ise beş yıl hapis cezası verildi. İyi hal indirimi uygulanan Ayşe'nin cezasını dört yıl iki aya indiren mahkeme heyeti, Ayşe'nin tutuklu bulunduğu süreyi göz önüne alarak tahliyesine karar verdi. on bir yıl ceza alan Sinan ise cezasını tamamlamadan tahliye oldu. yedi yaşındaki küçük çocuğun hayatını kaybettiği olay ile ilgili olarak farklı iddialar ortaya atılmıştı. Sinan'ın kıskandığı için İkranur'un hayatını sonlandırdığına dair söylemler bulunuyordu. İddiaya göre o dönem ailenin en küçüğü olan Sinan, köylerine İkranur'un gelmesiyle aile büyüklerinin ilgisinin İkranur üzerinde toplanmasından rahatsızlık duymuş ve içten içe İkranur'a karşı kin beslemeye başlamıştı. Yaşanan olay ile ilgili olarak ortaya atılan diğer iddialar ise çok daha karanlıktı. Olay yeri çalışmalarında, derede cansız bedeni bulunan İkranur'un üzerinde bulunan kıyafetler ile ilgili detaylar hakkında çeşitli teoriler ortaya atıldı.
Küçük çocuğun üzerinde bulunan kıyafetlerin değiştirildiği iddia edilmişti. Hatta cansız bedenin üzerinde bulunan pantolonun sonradan aceleyle giydirildiği, İkranur'un kaybolduğu an ve cansız bedenin bulunduğu an, İkranur'un üzerindeki kıyafetlerin farklı olduğu, İkranur'un saldırıya uğradığı, vahşet dolu olayı gerçekleştiren kişi veya kişiler tarafından ilk önce bir yere saklandığı, daha sonra ise dere kenarına atıldığı iddia edilmişti. Sinan İkranur'un hayatını tek başına mı sonlandırmıştı? Yaşanan olay sadece bir kıskançlık cinayeti miydi? Yoksa gizlenen başka olaylar yaşanmış mıydı? Evden yedi kilometre uzaklıkta bulunan dereye kimseye fark ettirmeden cansız bedeni nasıl götürmüşlerdi? Yaşanan olay ile ilgili alınan gizlilik kararı sonucu ortaya atılan bu iddialar netlik kazanmadı. Tek bilinen gerçek küçük bir kız çocuğunun vahşice hayattan koparılmış olup faillerin halen aramızda olduğu.
Anons etsinler, anons etsinler. Bu konuda daha önceki talimatlarımız açık ve net.